İş Yatırım YouTube kanalından on bir Kasım sabahından herkese merhaba. Önümüzdeki haftaki gelişmeleri değerlendirmek üzere Serhat'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk dostum.
Nasılsın?
Gayet iyi. Sen de iyisin.
En sonunda iyi bir hafta geçirdik. Biraz moralimiz yüksek. Geçen hafta yüzde üç buçuğa yakın bir primle kapattı Borsa İstanbul yüz endeksi. Hacimde de bir miktar toparlanma var. Bizim ezberimizi aslında teyit eden nitelikte oldu.
Doğru.
Burada bir şey olacaksa eğer ilk sinyali her zaman işlem hacminden alıyoruz.
Ve bankalarda.
Ve bankalardan yüz milyar T L'nin altına düşen hacimler vardı geçen haftalarda. En son büyük hareketin gerçekleştiği Cuma günü yüz otuz milyar T L'ye yakın bir hacim gördük. Böyle genele yayılmış bir hareketten de söz edebiliriz. Başat bütün endeksler aşağı yukarı hepsi yukarıda. Ama bankacılık başta gitti. Düşüşte aşağı çektiği gibi yukarıda, yukarı harekette de direkt başı çekti bankacılık endeksi.
Yani ve tek bir oyuncunun alışıyla yükselmedi. Bir yön kurumun katılışıyla yükseldi.
Aynen, aynen. Biraz yabancı alışı da gördük. Epeydir son zamanlarda sezilmiyordu. yüzde otuz yedinin üzerine çıktı takas. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bir miktar daha yukarı çıktığını görürüz. Ama ilginç olan bu sefer asıl tetikleyici taraf vadeli piyasa oldu. Bizi geçen haftalarda aşağı çeken vadelideki hareket tersine döndü. Perşembe ve Cuma günü bir ilgi gördük o tarafta. Piyasayı yakından izleyen arkadaşlar bazen sezerler, vadeli piyasa spotu yukarı doğru itti. İlk hareket o taraftan oldu. E satış oradan geldiğine göre alış oradan geldi. Herhalde pozitif diye değerlendirmek lazım bunu önümüzdeki dönem için.
Açık pozisyonlarda azalıyor sanki.
Evet, bir miktar kapanma var o tarafta.
Zaten dünyada vadeli piyasaların işlem hacmi spottan daha fazladır. Ve vadeli de daha kolay, daha hızlı pozisyon alınabilir. O yüzden böyle bir yaklaşım var.
Doğru, doğru. Kaldıraçlı piyasalar her zaman daha belirleyici oluyor. Sonuçta kaldıraç o tarafta, vadeli piyasada hareketlerde keskin olabiliyor o tarafta. Ama ne oldu? Aslında bütün yatırımcıların gözü kulağı Merkez Bankası'nın açıklayacağı son enflasyon raporundaydı. Dördüncü enflasyon raporu. Oradaki ifadelerin bazılarını piyasa hayra yordu diyelim. Bu hareketin hızlandığını gördük oradaki açıklamalardan sonra. Bir takım revizyonlar var. Senden bir dinlesek. Ee, özellikle iki bin yirmi beş yılı ilgili yaptığı revizyon oldukça kuvvetli.
İki yıl içinde altı yedi puan enflasyon tahminlerini yukarı çekti. Ama bunu yaparken de piyasaları enflasyonun inmeye devam edeceğine ikna etmeye çalıştı. Yani tek bir cümleyle özetleyeceksek Merkez Bankası bana iyi bir veri verin, faizi indireyim diyor. Yani veri çok iyi olmasa da resmin iyi tarafını görmeye çalışan da bir Merkez Bankası var. Hani eğer veri kapkara değilse, içinde beyaz unsurlar varsa, gri ise Merkez Bankası resmin parlak tarafını görmek istiyor. Net de güvercin sinyaller vardı. İlk sinyalleri I M F toplantılarında, uluslararası yatırım bankalarıyla yaptığı toplantılarda bize gelmişti. Yani Merkez Bankası resmin iyi tarafını görmeye çalışıyor diye. O yüzden Cuma günü de eğer böyle olursa ilk tepki, büyük tepki bankalarda olur diyorduk. Yani raporumuzda bunu yazdık ve bankalar muhteşem yüzde beşlik bir yükseliş yaptı. Bu yükselişe rağmen de Temmuz ayında gördüğü ya da işte eski zirvelerine göre değil, halen yüzde yirmi üç aşağıda.
Hala aşağıda. Evet.
Önemli bir gerileme olmuş. Peki bu revizyon hangi kalemlerden kaynaklandı ağırlıklı olarak?
En büyük, iki büyük kalem var. Birisi enflasyon ataleti diye Merkez Bankası'nın isimlendirdiği, tam da ölçemediğimiz bir kalem. Bu Merkez Bankası'nın piyasadaki beklentileri kıramadığını gösteriyor. İkincisi gıda fiyatlarında bir artış var. Merkez Bankası'nın gıda tarafındaki iyimserliği müzmin bir iyimserlik. Yani benim piyasa için iyimserliğim gibi bir şey. Hep iyimser Merkez Bankası gıda tarafında. Biz de her sene biz bu tahmine inanmıyoruz, bunu satın almıyoruz diyoruz. Gene aynı şeyi söyledik. Ama öbürü, yani kamunun yönlendirdiği ve yönettiği fiyatlar bir. Ama en büyük etki de bu enflasyon ataleti dediğimiz kısım. Bunların ikisi Merkez Bankası'nın, özellikle bu enflasyon ataleti Merkez Bankası'nın daha kontrolünde olan bir şey. Kamunun yönettiği, yönlendirdiği fiyatlar da merkezin değil ama kamunun kontrolünde olan bir şey, adı üstünde. Bu iki kalemin enflasyon etkisi oldukça fazla.
Peki büyük soruya gelelim. İndirecek mi bu sene sence?
Biz Aralık ayında indirim bekliyorduk. Yıla Ekim'de indirir diye başladık. Veri kötü geldi, Kasım yaptık, veri kötü geldi, Aralık yaptık. Şimdi veri biraz iyi geldi ve Merkez Bankası'ndan indirim sinyali geldi. Aralığı değiştirmedik. Adım iki yüz elli baz puan beklentimiz vardı. iki yüze indirdik.
iki yüz.
Niye iki yüz? iki yüz elli ile artırdığı zaman da daha çabuk varacak menzile ve Ankara'dan baskı gelmeye devam edecek. iki yüz elli ile iki yüz arasındaki küçük fark merkeze bir iki ay daha kazandırıyor.
Bir ince ayar. <laughs>
Evet, bir iki ay daha kazandırıyor o yüzden.
Peki sence bir iktisatçı olarak soralım. İndirmesi lazım mı sence?
Çok net beklemesi lazım. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğini, hatta belki de Şubat'ı beklemesi lazım. Yani Ocak ayındaki yönlendirilen fiyatlar, asgari ücret artışı Aralık'ta gelecek gerçi ve bunların özel sektör fiyatlamalarına etkisini görmesi lazım. Ama öyle durmuyor şu anda. Piyasada onu fiyatlamıyor. Tahvil faizlerinde yetmiş baz puanlık iniş vardı Cuma günü. Bankalarda yüzde beşlik bir artış vardı.
Direkt yansıttı.
Piyasa çok net Aralık'ta belki daha erken faiz indirimi fiyatlıyor.
Peki yıl sonunu, iki bin yirmi beş yıl sonunu kaç faizle bitiririz diye projekte ediyorsunuz?
yirmi sekiz gibi bir yere geliriz şu anki tahminimiz.
yirmi sekiz.
iki yüzünü bu yıl yapar, yirmi puanını da önümüzdeki yıl yapar diye tahmin ediyoruz.
yirmi yirmi.
Ama elbette veriye bağlı.
Enf- enflasyon?
Enflasyon da yirmi altı gibi bir yerde biter, bitirir yılı.
yirmi altı. Üst bant. Yeni beklentinin üst bandı Merkez Bankası'nın.
Yeni ban, yeni bir şeyin Merkez Bankası tahmin aralığının üst bantı bizim orta noktamız.
Bizim orta noktamız.
Bizim tahminimizde risk aşağı yönlü değil, yukarı yönlü olur diye düşünüyorum.
Şimdi buradaki herhalde kritik noktalardan biri de asgari ücret olacak. Onunla ilgili nasıl bir beklentiniz var?
Evet.
Ne kadar artar sence?
Yani e, tabii amaç, hedef işte beklenen enflasyon şeklinde yapmak. Yani daha doğrusu amaç demeyeyim de Merkez Bankası'nın gönlünden geçen Bu çok net de bir itiraz var özellikle çalışan kesiminden. Muhtemelen otuz civarı, otuz otuz beş arası bir yerde artış yapılır diye düşünüyoruz.
Bir finansalların açıklanması dönemini daha geride bıraktık. Nasıl gördün genel resmi? Nasıl geldi finansallar?
İyi değil, iyi beklemiyorduk zaten. İyi değil. Yani borsada yükselişi Merkez Bankası'nın faiz indirmesi tetikliyor ama öbür taraftan açıklanan şirket karları tam ters yönde bize sinyal veriyor. Faize duyarlı sektörler, döngüsel sektörler iyi değil. Yani demir çeliği, beyaz eşyası, otomotivi, tek tek şirketler var istisna olan ama genel olarak iyi değil. E, genelde fiyat artışlarını geriden yansıtan şirketler, yani sigorta gibi, sağlık gibi kısmen bunların rakamları daha iyi. İşte hani telekom hizmetleri gene gecikmeyle yansıtıyor. Bunların karları iyi. Ee, ekonomideki daralmaya karşı duyarlı olmayan, yani gıda, gıda perakendesi gibi sektörler iyi performans gösteriyor. Tabii burada da şirket bazlı çok net ayrışmalar var. Yani BİM, Migros iyi ama, ama Şok'un rakamları kötü geldi. Şirket seçiminin önemi çok artıyor. Doğru zamanlama yapmanın önemi son derece artıyor. Daha zor bir piyasadayız. Yani uzun ince bir yoldayız ama halen pozitifiz piyasa için.
Bu yolu kolaylaştıracak, pozitif duruşumuzu destekleyecek en önemli faktör yabancının gelmesi.
Evet.
Neye bağlı sence? Ne olursa bu hareket hızlanabilir.
Gerçekten enflasyonun düştüğü, düşmeye başladığı ve buna piyasanın ikna olduğu yerde yapılacak bir faiz indirim döngüsü piyasayı tetikler. Yani uzun soluklu, kalıcı bir yükseliş görürüz. Gerçekten enflasyonun düştüğüne piyasanın inanmadığı bir yerde faiz indirimi olursa gene yükseliş tetikler ama uzun soluklu olmaz.
Ben hep şeyi de merak ediyorum yani yabancı yatırımcının kurdan kaynaklanan bir endişesi var mı?
Kurdan kaynaklı endişe elbette var. Yani ya olması lazım. Ama burada teorik konuşuyorum. Çünkü yabancılar Türkiye piyasasına girerken e, hissede hiçbir zaman kendilerini kur artışına karşı korumuyorlar. Tahvilde bazı oyuncular koruyor ya da aldıktan bir süre sonra koruyor ama bu yüksek faiz ortamında kimse korumuyor. Dolayısıyla kur artışı önemli. Ama cuma günü kur tarafındaki tepkilere baktığımızda faiz indirim döngüsünün başlaması beklentisine rağmen tahvil tarafı iyi ve Türk lirası gelişmekte olan para birimlerine göre karşılaştırdığımızda Amerikan dolarına karşı daha az değer kaybetti. Yani o kadar yüksek bir faiz veriyoruz ki aylık reel faizimiz yüzde bir buçuk.
Koşarak geliyorlar.
Yani halen girmeye devam ediyorlar. En son tahvil tarafına giriş on beş milyar doların üstünde bir giriş var. Bu gerçek giriş değil, işte bazı muhasebe oyunları var burada diye piyasada yazılıp çizilen bazı raporlar vardı. Yani Merkez Bankası çok net bir dilde bir buçuk milyar doları buradan kaynaklanıyor. Yani çok ufak bir kısmı buradan kaynaklanıyor diye bilgi verdi. Hisse için yabancı pozitif değil ama T L için pozitif, tahvil için özellikle hani yerel tahvil için pozitif.
Eurobond tarafında, Eurobond tarafındaki fiyatlamalar zengin. Yani Türk lirası ucuz değil. Bizim için ucuz. Biz beğeniyoruz. Ama Amerika'dan, Avrupa'dan bakan birisi için hani Eurobond tarafı çok cazip değil hali.
Bizde ajandada ne var? Bir kere tüm piyasa katılımcıları aşağı yukarı herkes bu açığa satış yasağının kaldırılmasını bekliyor. En son artık Mehmet Şimşek de bahsetti bir konuşmasında bununla ilgili bir planlama yaptıklarını. Beklediğimiz yabancının bir kısmı en azından bu gelişme sonrası gelebilir piyasaya. Yabancı kurumsalın yapmayı çokça sevdiği bir işlem türü market neutral. Bu tamamen açığa satış yasağının kalkmasına bağlı. Nedir?
Yani bir şeyi satarak öbürünü almak.
Aynen, bir şeyi beğeniyorsun, bir şeyi beğenmiyorsun, birini alıyorsun, birini satıyorsun. Bunun için açığa satış tool'una ihtiyacı var. Bunu yapmayı seviyorlar. Üstelik bu aslında piyasaya daha kaliteli bir akışı da beraberinde getiriyor. Çünkü arkasında bir analiz var. Para aslında daha akıllı bir şekilde yayılmış olacak. İçeride de pozitif yansımaları olur diye düşünüyorum. Özellikle bizim gibi sene başından beri savunduğumuz temalardan biri büyük piyasa değerli şirketlerin küçükleri outperform etmesi sürekli olarak ediyor. Halka arz endeksinde outperform ediyoruz. Küçük piyasa endeksinde outperform ediyoruz. Bu durum devam edecek. Eğer bu durum devam etmiyorsa piyasa genelinde hala bir sıkıntı var demektir. Bunun bu şekilde işlemeye devam etmesi lazım. Bu gelişmeyi açıkçası bekliyoruz. Nasıl olabilir piyasa önümüzdeki hafta? Bir dokuz bin beş yüzlere kadar biraz önümüz açık gibi duruyor. Uzun süre biz bu aşağı gelmeden önce bu seviyeler destek seviyesi görmüştü. Şimdi bir direnç olarak tabii artık karşımıza çıkacak. Oraya kadar bir hareket olması beni şaşırtmaz. Aşağıda da sekiz sekiz yüz önemli bir destek olacak. Hacmi çok yakından takip edeceğiz. En önemli gösterge bizim açımızdan hacim olacak. Spot piyasanın yanında vadeli piyasayı çok ama çok yakından izlemek lazım. Çünkü işin büyüğü son dönem hep orada döndü. Orada da bir miktar toparlanma sinyali var. Açık pozisyonların gelişimi, gün sonlarında açıklanan takasların incelenmesi çok kritik önem arz ediyor. Sen ne dersin piyasa için genel olarak? Kısa vade.
Yani bu söylediklerin hepsine tabii katılıyorum. Katılmamak imkansız. Dünya tarafından bizi ilgilendiren de tabii Trump'ın vereceği sinyaller. Şu ana kadar Trump'ın hani gülümseyen yüzünü, işte piyasa kutlama yapıyor. Amerika'ya, Avrupa'ya ciddi yaptırımlar, gümrük vergisi anlamında adımlar atarsa Avrupa ekonomisi çok sert düşer ve bizi olumsuz etkiler ama bunları şimdilik düşünmeyelim. Resmin iyi tarafını görmeye, görmeye devam edelim derim.
Serhat, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftalık bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.